Bu video kadınlara özel. Ayın her haftası iştahım sürekli değişiyor, ne yapacağımı bilmiyorum diyorsanız bu videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Ben şef diyetisyen Zeynep Hazel Kayan. Kadınlar olarak regl döngüsü boyunca, yani bir ay boyunca her hafta farklı beslenme ihtiyaçlarına sahip olabiliriz. Bu regl döneminin fazlarını 4 faza ayrılıyor. Daha sağlıklı ve enerjik atlatabilmek için ne yapabiliriz onları anlatacağım size. 1. Foliküler faz. Bu dönemde östrojen yükselmeye başladığı için enerji artar. Kendini daha motive, sosyal ve aktif hissedebilirsin. İştah genellikle daha kontrollüdür. Akdeniz usulü bir beslenmeyle devam edebilirsin hayatına. Her şey gayet iyi gidiyor. Enerjimiz çok yüksek. İkinci evreye, yani ovülasyon evresine giriş yapıyoruz. 14. 16. günler arası düşünebilirsin. Cildin daha parlak, ruh halin daha dengeli. Vücut yumurtlamaya odaklandığı için besin ihtiyaçları birazcık değişebiliyor. Ve demir açısından zengin kırmızı et, mercimek, ıspanak gibi ürünleri beslenmene eklemek isteyebilirsin. Hem hücreler yenilensin hem de demir vücutta daha iyi emilsin diye C vitamini kaynaklarını ilave edebilirsin. Evet, östrojen bu evrede çok yüksek ama bunun bir de düşüşü var diye düşünüp omega 3 kaynağı olan besinleri hayatına dahil edebilirsin. Somon, sardalya, ceviz, keten tohumu gibi. Her şey harika, kuşlar, çiçekler, böcekler derken bir anda 3. yani luteal faza geçiş yapıyoruz. 16. ve 28. gün olarak bunu değerlendirebiliriz. Yani bir iki hafta aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Bu dönemde östrojen hormonumuz düşerken progesteron hormonumuz yükselmeye başlar ve tatlı krizleri, sinirlilik, PMS semptomları dediğimiz semptomların hepsini, ödem, şişkinlik, ruh hali değişimleri, dalgalanmaları gibi görebilirsiniz. Sakinleştirici etkisi olacak gıdalara ihtiyacımız var. Magnezyum bu evrede işimize çok yarıyor. Badem, muz, çikolata, özellikle bitter çikolata, kabak çekirdeği gibi kaynakları beslenmemize mutlaka ekleyelim. Kan şekerimizi dengeleyebilmek için de sağlıklı yağlar ve proteinlerin yanına kompleks karbonhidrat dediğimiz tatlı patates, yulaf, tam tahıllı, ekşi mayalı ekmekler, bunlardan dahil edelim. Son olarak dördüncü faz menstrüasyon, regl dönemi. Bu dönemde östrojen ve progesteron en düşük seviyelerinde olduğu için yorgunluk, halsizlik, bazen mide bulantısı gözlenebilir. Demir seviyelerimiz düşebilir. Bunun için demirden zengin gıdalarla folik asit deposu, nohut, mercimek, yeşil yapraklı sebzeler, bunları hayatımıza dahil edelim. Aynı zamanda benim paylaştığım tatlı tariflerimden de yapıp keyifle yiyebilirsiniz. Onlar da eminim hem ruhunuza hem bedeninize çok iyi gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.